Bakanlık tarafından belirtilen şartları sağlayan kişilere on beş bin T L nakit desteği sağlıyor. Binlerce insan gereken şartları araştırmaya koyuldu bile. on beş bin T L nakit desteğini almak isteyenlerin hangi şartları sağlaması gerekiyor?
Bakanlık o kişilere
Özel on beş bin T L nakit desteği veriyor. Seçimin hemen öncesinde hükümet düğmeye bastı. Seçim çalışmaları doğrultusunda vatandaşın en çok önem verdiği konulardan olan ekonomik alanlarda yapılan yeni destek ödemeleri ve projeler oldukça ilgi görüyor. Bu kapsamda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu şartları sağlayan kişilere on beş bin T L nakit destek ödemesi sağlıyor.
Peki,
Ödemelerden yararlanmak isteyen kişilerde aranan şartlar neler? Aile Bakanlığı'ndan on beş bin T L destek. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, dar gelirli ve ihtiyaç sahibi aileler için başlattığı destek ödemeleri kapsamında on beş bin T L nakit ödeme sağlayacak. Söz konusu destek ödemesinden faydalanmak isteyen kişiler E-Devlet ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları aracılığı ile başvurularını gerçekleştirebilir. Söz konusu destek ödemesi için başvuru yapmak isteyen vatandaşların yalnızca T C kimlik numaralarının olması yeterli olacaktır. Gerekli ödemeyi almaya hak kazanan kişiler ödemelerini P T T Bankası üzerinden tahsis edebilecekler.